Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çıtı pıtı bir modelimiz var. Bir sıralı oya modeli yapacağız. Ben birazcık sık bırakacağım. Dileyenler arasını açabilir ama bu şekilde gayet güzel görünecek bence. Çıtı pıtı bir model, herkesin rahatlıkla yapabileceği bir model. Sadece küçük bir kısmında sık iğne var. Ama o da gerçekten modeli gayet güzel gösteriyor. Şimdi burada söyleyeceklerim reklam değil. Yazmam Reyhan İpek'in desenli yazmalarından. Zemin rengim mavinin bir tonu. Böyle biraz geçişleri olan bir yazma. Yani aslında içerisinde hani tonlamaları çok fazla olan bir yazma. Onun için de çok fazla renk belki kullanılabilir ama ben bu iki tane ana renkle yapacağım hanımlar. Bir de yeşilimiz var. Yeşilim Altın Başak 2. Canlı bir yeşil. Çok fazla kullanmadığım bir renk. Böyle bir turuncu var. Şu iç kısımlarda. Altın Başak 46. Bir de böyle bir pembem var. Bu da yine Altın Başak 80 bunun numarası. Şimdi hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet, taban zürafalarımız hazır. Şimdi hemen buradan bir tane gözleme geldim. Buna geri dönüyorum. Bir tane şöyle küçük bir pırpırla başlıyorum. Yukarısına çıkıyorum bunun. Buraya da yine bir tane pırpır yapıp aşağıya ineceğim. Aynı noktaya bu şekilde iniyorum. Buradan tekrar geçiş yapıp tekrar yukarıya doğru aldım ipimi. Arasından geçiş yapıp bu yukarı noktasına tekrar bir pırpır yapacağım. Aynı noktaya aşağıya doğru iniyorum. Boşluktan tekrar yukarı doğru alıyorum ipimi. Buraları alırken de şuradan parmağımla desteklersem daha net bir şekilde yukarıya doğru çıkıyoruz. Buradaki boşluktan geçerek tekrar pırpırımı yapıyorum.
Şimdi de buradan aşağıya doğru geldiğim noktaya geri dönüyorum. 1, 2, 3 tane pırpırımız oldu. Buradan da şimdi bir tane şu yan tarafa pırpır yapacağım. Şöyle şu büyüklüklerde bakın. Bunun ayarlaması şunun, bakın şu ikincinin hemen hemen hizası gibi. Buradan da şimdi aşağıya doğru iniyorum. Hemen ilerleyeceğim biraz. Şunu bir olarak kabul ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve şu yedinciye geri döneceğim. 7 tane arada zürafam var. 2, 4, 6, 7 tane. Buna şimdi geri dönüyorum. Burada yaparken bu zürafayı bir tık büyük yapabilirsiniz. İçerisine bu üçlü yaprağımızı aldıracağız. Bir tane de pırpırımızı alacak. Aynı işlemleri burada tekrar yapacağım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Üçlü pırpırlı yaprağımı aynı noktaya geri dönüyorum. Buraya da şimdi bir tane pırpır yapacağım. Dediğim gibi şu ikincinin hemen hemen hizasında. Şimdi ben buradan daha fazla ilerlemeden, ipim çok az kaldı. İlerlersem böyle biraz yarım kalır. Yarıda eklemektense burada ipimi ekleyeceğim. Birazcık geriden kesip ipimi ekleyeyim.
Bu biten ipim, bu da yeni ipim. Yeni ipimi ön yüzünden bırakıyorum. Buradaki ipimi bir üstten bir de alttan atarak burayı hemen dibine bir sıkıca düğüm attım. Bunların ikisini de şimdi kesebilirim. En dipten alabilirim yani ikisini de. Çıkma yapmayacaktır kesinlikle. Ön yüzünden ve arka yüzünden bakın bu şekilde eklememizi yaptık. Bu modelde şuralarda da ekleme yaparsanız hiç belli olmaz. Şimdi buradan hemen gene yandaki gözemeye, şunu yukarıya doğru şöyle yapalım. Yandaki gözemeye batarak aşağıya ineceğim. Ve gene devam edeceğim bu şekilde. Aralarımızda zürafalarımız var. Ara modelimiz yok yani. Ben şimdi bu yeşil kısımlarımı ilerleyeyim. Modelimizin hemen vakit kaybetmeden üst kısmının yapımına geçelim. Evet, taban kısımlarımı hazırladım. Bu şekilde. Burada bir tane pırpır bırakmıştık ya. Bu pırpırın olduğu yerden pembe ipimi tutturuyorum. Birazcık paylı bırakıyorum ben ipimi şu alt kısmını. Daha sonra keseceğim. Buradan hemen şöyle iki tane pırpır yapacağız. Çok büyük değil buradaki pırpırlarım. Şöyle minik minik 1, 2. Üçüncü pırpırımı da yapıp üzerine çıkacağım. Şöyle 3 tane pırpırım oldu. Bunun üzerine çıkıyorum şimdi. Üst kısmına çıktıktan sonra şunları şöyle yaklaştırıyorum hanımlar. Bakın. Şuradaki yeşil iniş noktamız vardı. Şu iniş noktamıza buradan ipimi atıyorum. Bunu buraya tutturmuş oldum. Şimdi buranın içerisine şöyle geri döneceğim. Sık iğnelerle doldurarak buraya kadar geri geleceğim.
Burada sizin attığınız köprünün genişliğine göre buranın içerisinin kaç sık iğne aldığı farklılık gösterebilir. Sık iğnelerle doldurdum. Şimdi buradaki gözlememin içerisine geçiş yapacağım. Sık iğne ile gene. Bu geçişimi yaptıktan sonra buradan aşağıya doğru iniyorum. Ve hemen yanına bu aynı gözlemenin içerisine iki tane daha pırpır yapacağım. Şöyle bir ve iki. İyice de sıkılaştırdım ipimi. Bakın modelimiz bu şekilde olacak. Bunu kesiyorum. Fazlalıklarımı alacağım hemen. Buradan bunu da en dipten alabilirim çünkü bu aşağıdan geldi. Şöyle düzelteyim. Bakın duruşu, görüntüsü böyle minik güzel bir model oluyor. Şimdi şu rengimle bir tane daha yapalım. Evet, şimdi turuncu rengim için şuradan ipimi tutturup başlıyorum. Aynı şeyleri yapacağım az önceki gibi. Burada köprümü atarken bakın şunları şöyle tutuyorum. Şöyle çok bol da değil, çok dar da değil. İçerisini doldururken zaten burası birazcık genişleyecektir.
Bir tane daha alacak burası. Şimdi buradaki gözlemeye batarak yine sık iğne ile buraya doğru geldim. Şimdi aşağıya ineceğim. Ve iki tane de pırpır yapacağım. Bir ve iki. İyice ipimi sıkılaştırdım. Modelimi de yukarıya doğru kaldırdım. Bunları kesiyorum. Bakın böyle bir modelimiz olacak. Hemen ben devam edeyim. En son haline de birlikte bakalım. Evet, bakın. Hepsini şöyle tamamladım. Duruşu çıtı pıtı ama gerçekten çok güzel. Özellikle çıtı pıtı model arayan arkadaşlarım için bence böyle çok severek yapacakları, hiç sıkılmadan yapacakları bir model. Şöyle arka tarafı burası da gene aynı, yani fark eden bir şey yok. Bu modeli yine iki taraflı kullanabilirsiniz. Eğer herhangi bir yerinden, yani ön kısmından bir ekleme yapmıyorsak o modelleri, o tarz modelleri iki taraflı yine kullanabilirsiniz. Bana göre zorluğu yok hanımlar. Sadece şurada bir hani sık iğneli kısmımız var ama yani çok küçük bir kısım. Gene orası da gayet keyifle ilerliyor. Yani keyifle yapacağınız, zevkle yapacağınız modellerden birisi bence. Ağır bir tarafı yok yani. Sadece zamanınızı alacak olan kısmı sık olduğundan dolayı. Ama aralarını açmanızı da tavsiye etmem. Çünkü ağır bir model değil. Yani aralarını açarsanız belki güzel görünmeyebilir. Ben yapıyor olsaydım yani değişiklik falan yapmadan bu şekilde devam eder giderdim.
Tek renk de yapılabilir. Çok fazla karışık renkle de yine yapılabilir. Yani sonuçta çiçek çiçek duruyor ya yazmanın kenarında. Yazmanın zemin rengini de yine kullanabilirsiniz. Açık renkli bir yazmanız varsa mesela taş rengi ya da krem veya işte vizon gibi bir yazmanız varsa bu yeşil olan kısımları o renkle yapıp üzerine böyle yazma içerisindeki rengi kullanabilirsiniz. Bakın şöyle yazmamda biraz böyle hani yağlı boya gibi diyorum ya hani bazen o tarz yazmalardan bir tanesi. Çok belirgin bir deseni yok. Güllere benziyor içerisi aslında. Çiçekleri, gülleri andırıyor. Reyhan İpek'in bir yazmasıydı hanımlar. Bu oldukça eski bir yazma. Belki bunun devamını bulamayabilirsiniz. Bulursanız da çok ucuza bulursunuz herhalde. Çünkü eski sezon bunlar artık. Yazma içerisindeki duruşu da bu şekilde. Bu modeli yapıyor olursanız hanımlar minimum gene 900 TL civarında yapabilirsiniz. Zorluğu yok ama dediğim gibi sık bırakılmış bir model. Bittiği zaman yazmanın dört kenarını yaptığınızda böyle her tarafı iğne oyası olarak gözükecek bir model yani. Onun için de benim aşağı yukarı verebileceğim minimum fiyat bu olurdu. Bu arada bu fiyatlar yazması ve ipleri karşı taraftan olan fiyatlar hanımlar. Bu bazen soruluyor yani arada sırada yorumlarda denk geliyorum yazması dahil mi falan diye. Yazması ve ipleri karşı taraftan, sadece işçilik fiyatını söylüyorum ben. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Umarım beğenmişsinizdir ve denersiniz. Gerçekten çıtı pıtı duran ve güzel bir model. Herkesin de yapacağı bir model. Yapacakları şimdiden kolaylıklar dilerim hanımlar. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Abone olup bildirimleri açarsanız yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla gene bu videoları paylaşabilirsiniz. Daha sonra yaparım diye düşünen arkadaşlarım varsa onlar da videoyu kaydedebilirler. Fiyat bilgisi aklımda bulunsun diyen arkadaşlarım gene videoyu kaydedebilirler. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.